Evet arkadaşlar, görme olayı. Bakalım görme olayımız nasıl gerçekleşiyormuş. Öncelikle arkadaşlar, cisimden çıkan ışınların ne yapması lazım? Göze gelmesi gerekli. Göze geldiğinde ilk karşılaşacağı tabaka saydam tabaka. Saydam tabakada arkadaşlar bu ışık ışınları ne yapıyor? Kırılıyor. Kırılarak göz bebeğine gelmesi sağlanıyor. Şimdi göz bebeği ne yapıyordu hatırlarsak? İşte ışığın miktarına göre büyüyüp küçülüyordu. Gerekli ışık miktarını alıyordu. Gerekli ışık miktarını aldıktan sonra göz merceğine ne yapıyor arkadaşlar? İletiyor. Göz merceğinde ışınlar tekrar bir kırılmaya uğruyorlar. Kırılmaya uğrayan ışınlar göz merceğinden sonra sarı benek üzerine düşüyor arkadaşlar. Sarı benekte hatırlayalım, oluşan görüntü nasıldı? Tersti. Daha sonra sarı benekte oluşan görüntü duyu hücreleri ile arkadaşlar ne yapılıyor? Duyu hücreleri tarafından algılanıyor. Bunlar duyu sinirlerine iletiliyor. İşte bu sinirlerin hepsinin birlikte gözden çıktığı nokta neydi? Kör noktadan çıkıyorlar arkadaşlar. Kör noktadan çıkıp beynin görme duyu merkezine ne yapılıyor? İletiliyor. Bu görme duyu merkezinde gelen bilgiler değerlendirildi mi? Evet, değerlendirildi. Sonra görüntümüz neydi? Tersti. Burada ne yapıldı? Çevrildi görüntü. Yani ne oldu? Düz görüntü oluştu mu? Oluştu. Renkli görüntü oluştu mu? Oluştu arkadaşlar. Net görüntü oluştu mu? Oluştu. Daha sonralıkla böylelikle görme olayı ne yapmış oldu? Gerçekleşmiş oldu diyoruz. Bakalım şimdi de tabi görme olayı gerçekleşti diyoruz da bu sağlıklı bir göz için, ama eğer gözde bazı kusurlar olursa bu görme olayında da tabii ki bazı aksaklıklar olabilir. Bakalım bu göz kusurları ve hastalıkları nelermiş arkadaşlar. Evet, göz kusurları gözün yapısında meydana gelen bozukluklar sonucu doğuştan veya sonradan ne yapabilir? Oluşabilir. Göz hastalıkları ise anne ve babadan çocuklarına kalıtsal olarak geçen hastalıklardır dedik. Evet, bir numara miyopluk. Arkadaşlar, miyop yakını ne yapıyor? İyi görüyor ama uzağı iyi göremiyor. Şöyle düşünelim. Işınlar uzaktan geldiği için enerjileri yetmiyor. Sarı beneğe ya da sarı noktaya ne yapamıyorlar? Ulaşamıyorlar. Bundan dolayı görüntü sarı beneğin neresinde oluşuyor? Önünde oluşuyor.
Göz yuvarlağının normalden uzun ve göz merceğinin fazla kırması durumunda ortaya çıkıyormuş arkadaşlar. Yani göz yuvarlağı nedir? Şu tepeden ve alttan birazcık bastırılmış şeklindedir. Peki bakın ne ile düzeltilir arkadaşlar? Kalın kenarlı mercekler ışığı uzaklaştırdıkları için kalın kenarlı mercek yani ıraksak mercek ile ne yapılıyormuş? Düzeltiliyor demeyelim de görüntünün A tabaka üzerine düşmesi sağlanıyor. Kısaca arkadaşlar miyop için şunu diyebiliriz. Miami uzakta kaldı. Miyop uzağı göremez. Kalın kenarlı mercekle ne yapılır? Düzeltilir. Bir diğer kusurumuz hipermetrop. Bu da uzağı net görüyor, yakını ne yapamıyor? Göremiyor arkadaşlar. Bu da işte şöyle düşünebiliriz. Yakından gelen ışık ışınları enerjileri fazla olduğu için sarı beneği solluyorlar. Görüntü sarı beneğin arka kısmına düşüyor. Bu da göz yuvarlağının normalden bakın kısa olmasıyla, yani önden ve arkadan basıkmış gibi bir şekilde olmasıyla oluşuyor arkadaşlar. Bunun için ışığın birazcık daha ön tarafta kırılması, toplanması lazım. İşte bunu sağlayan mercekler de ince kenarlı mercekler. Demek ki ince kenarlı merceklerden yapılan gözlük veya lens kullanılarak görüntü sarı beneğe ne yapılmış oluyor? Düşürülmüş oluyor. Bunun için de şöyle diyebiliriz. Havai yakına indi, hipermetrop yakını göremez, ince kenarlı mercekle ne yapılır? Düzeltilir. Diğeri astigmatizm arkadaşlar. Astigmat bu ikisinin birazcık karışımı gibi. Cisimler görüldüğü üzere bulanık görülüyor. A tabaka üzerinde birkaç tane görüntü oluşabiliyor. Peki neden oluşuyor arkadaşlar? Saydam tabaka yani korneanın veya göz merceğinin küresel olmaması, yani küreselliğinin bozulması durumunda ne yapıyormuş? Ortaya çıkıyormuş. Evet, ince ve kalın kenarlı merceklerden oluşan silindirik merceklerden yapılan gözlük veya lensler kullanılarak ne yapılabilir? Görüntünün istenilen yere düşmesi sağlanabilir diyoruz. Zaten ne demiştik? İnce ve e, hipermetrop ve miyopluğun karışımı demiştik. Buna göre ikisinin e, tedavileri yani düzeltilmeleri için kullanılan ince ve kalının e, karmasıyla yapılan silindirik mercekle ne yapılıyormuş? Düzeltilebiliyormuş. Bir diğeri presbitlik.
Evet, yaşlılarda yakını görememe kusuru. Göz merceği yaşlılıkla birlikte esnekliğini ne yapıyor? Kaybediyor. Kalınlaşıyor. Yani kısacası arkadaşlar göz uyumunu ne yapamıyor? Yapamıyor. Yakını göremiyor ise eğer ne kullanılıyordu? İnce kenarlı mercek kullanılıyor idi. Bu gözlükte olabilir, lenste olabilir. Göze kırk santimden daha yakın olan cisimler görülemez. Cisimleri geriye doğru atarak ne yapabilirlermiş? Görebilirlermiş arkadaşlar. Bir diğer kusur katarak. Yine genellikle yaşlılarda cisimlerin net görülmemesi, bulanık görülmesi durumundadır. İşte gözün ön tarafında saydamlığı etkileyen yapılar oluşmaya başlar. Ameliyatla ne yapılabilir? Düzeltilebilir. Bakın önemli, ileri yaşlarda ise, ileri yaşlarda demeyelim de ileri düzeyde körlüğe dahi ne yapabiliyormuş? Yol açabiliyormuş ve tedavi edilemiyormuş arkadaşlar. Nedir? Göz merceğinde iyon ve madensel tuzlar birikerek göz merceğinin saydamlığını bozar. Kirli pencereden ışığın az girmesine ne yapılabilir? Benzetilebilir diyor. Ameliyatla, ameliyatla ya göz merceği temizlenir ya da yeni göz merceği takılır. Demek ki ameliyatla ne yapılabilir? Düzeltilebilir demiştik yukarıda. Ama ileri düzeyde körlüğe neden ne yapabiliyormuş? Olabiliyormuş arkadaşlar. Evet, bir diğeri şaşılık arkadaşlar. Gözü hareket ettiren kasların normalden uzun veya kısa olması sonucu oluşur. Ameliyatla düzeltilir. E, hatırlarsak altı tane göz kası var demiştik e, göz için. Sol kas uzunsa sağ, sağ kas uzunsa sola doğru ne yapıyormuş? Şaşılık oluyormuş arkadaşlar. İşte şaşılık nedir? Sana bakıyor gibi gözükür ama aslında baktığı yer başkadır diye özetleyebiliriz. En son arkadaşlar renk körlüğü, diğer adıyla daltonizm var. Kırmızı ve yeşil renkleri ayırt edememe hastalığıdır. Anne ve babadan çocuklara geçer. Kalıtsal bir hastalıktır diyoruz. Ve arkadaşlar neymiş renk körlüğünün tedavisi yoktur. Önceden renk körlerine ne yapmıyorlardı? Ehliyet vermiyorlardı. Fakat yavaş yavaş o konuda değişiklikler yapılmaya başlandı.